Terbiyesiz kalmamıştı Türkiye. Yani televizyonları açtığım zaman yemek programında bile terbiyesiz insanların birbirine çemkirmesini dinliyorum.
Terbiye yok.
Siyaseti zaten bıraktım. Orada sadece kavga var. Yani sadece yalan var, iftira var, kavga var. Ama siyaset seyretmiyorum. Yani siyaset programlarını açmıyorum. Dayanamıyorum çünkü. Ama hani bir yazar olarak hayatın içine giremediğim bazı yerleri televizyondan da izleyebilirim diye düşünüyorum. Çünkü ben hayata dokunarak yaşayan bir yazarım. Mesela Anadolu hanımefendileri geliyorlar yemek yarışmasına. Anadolu hanımefendisi diye bir tip vardı. Size ikram etmekten hoşlanan, yedirmekten, içirmekten zevk alan insanlar. Onlar yemek yapacak. Ben de evde yemeğimi kendim yaptığım için bakayım, öğreneyim ne yapıyorlar diye. Açıyorum. Birbirlerinin yemeklerini tenkit etseler razıyım. Birbirlerine saldırıyorlar. Hangi programı açsam insanlar kavga ediyorlar. Ve bundan yani bunu şikayet ettiğim zaman ben bu rating yapıyormuş. Yani Türk milleti televizyonu seyrede seyrede terbiyesiz oldu.
Reytingde bir bela var efendim.
Şimdi ben RTÜK'e soruyorum.
Evet.
RTÜK niye Türkiye'nin, Türk insanının terbiyesiz olmasına bu kadar müsaade ediyor? Niçin insanları birbirine saldı? Yoksa seyredilmiyormuş. Seyrederdik eskiden. Ne güzel aile dizileri vardı, hem gülerdik ama hiç kimsenin birbirini böyle gözünü oyduğu, iftira attığı, kişisel görüntülerinle uğraştığı programlardan tiksiniyorum. Yani televizyona elimi sürmek istemiyorum.